Arkadaşlar of. Hiç arkadaşım yok benim. Bu sefer de farklı bir oyuna girdik. Ama nedense çok yalnızım. Ee, Taş Tokası başka bir video çekmişti hatırlarsanız dün. Hani böyle doğum günü partisi çekmiş. Ee, hatırlarsınız. Bu arada arkadaşlar özür dilerim, çok video atmıyorum. Ama çok yalnızım arkadaşlar. Hiç arkadaşım yok. Şuradan çıkalım bari, jet yarışına girelim. Arkadaşlar yeni görmeyenler var.
Merhaba.
Merhaba. Sesim değişti. O nasıl bir bilgi ya? Şimdi şuradan şöyle. Arkadaşlar <laughs> ben burada bir keresinde takılmıştım. Daha bir tane video çekmiştim. Hani, pardon çekememiştim. Ya yuh, kaç saniyede bitirdim onu.
Yaşasın, yaşasın.
Hmm, oo.
Yaşasın, birinci oldum.
on altı saniyede bitirmiş. Vay be. Şuradan geçelim. Şöyle.
Daha hızlı olmalıyım.
Arkadaşlar robot sesi ben sıktıktan sanki bir yerden tanıyorum gibi. Ama çıkartamadım işte. Aa, ödülümüz var. İki elmas. Güzel. E, tamam. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunda bir ev aldım arkadaşlar. Böyle evi düzenledim. Ama arkadaşlar ilk başlayan ev. Bir tane kişinin evini gördüm arkadaşlar bugün. Arkadaşlar ay acayip komikti arkadaşlar. Yatak tavandaydı. <laughs> Neyse. Biz şimdi çok lafı kesmeden. Arkadaşlar ben e, şu e, ismi Yağmur gibi gözüken kişiyle, yani şu kıvırcık saç var ya, ben onu bir yerden görmedim. Yani bir de Türk. Bu oyunda herkes İngiliz oluyor genelde. Ee, şimdi bakayım. Aa, ikinci sıradayım. Oo, on altı saniyede bitirmiş.
Yaşasın, ikinciyim.
Bir dakika bir dakika. İki, ikinci mi?
Ay, pardon birinciyim. Sen ikinci deyince kafam karıştı ya.
Hmm, pardon. Şuradan geçen <laughs> şaka yaptım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu <laughs> Arkadaşlar videoyu görmüşsünüzdür. Ay çok komik. <laughs> on dokuz saniyede bitirdim. En iyi kaçmış? on altı yirmi saniye. Vay, bayağı iyi ha. Arkadaşlar bu arada ben kırmızı takımım. Bakın şurada, bakın biz beraberiz mavi takımla. Ama kazanırsak ne olur hiç bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Abonem hiç artmıyor. Arkadaşlar bu arada e, Ata Çınar, yani kendisi kankam olur. Kanka sana selamlar diyorum. Videomu beğenmişsin. E, abone de olmuşsun. Çok teşekkürler. Vallahi çok teşekkürler. E, şimdi arkadaşlar ben şöyle he. Arkadaşlar şimdi vallahi çok arkadaşım kalmadı benim. Çünkü bir tane daha YouTuber var. Yani tanırsınız onu da. Yani ismini şu anlık unuttum. Bayağı zordu. Şimdi şöyle yarıştan ben sıkıldım aslında. Biraz gidip paten mi kaysam? Ne yapsam? Ne yapayım arkadaşlar? Şimdi ben şu e, bir tane of ya diyen bir tane kişi var. Onu merak ettim ismini falan. Bir tanışalım. Zaten hiç de arkadaşım falan yok. Allah. Aa, bu ne? Hort. Neyse arkadaşlar boş verin. Şimdi şuradan <laughs> bu arada arkadaşlar <laughs> şuradan geçiyorum. Neyse. Ee, şimdi o kişiyi bulalım. Roket yarışına gidiyorum ben. Tamam. Şimdi şuradan hızlıca bir, ben roket yarışında yok sanırım. O yüzden böyle e, evleri araştırayım. Böyle.
Salıncak çok eğlenceli.
Evet, sesini duyuyorum. Burada salıncaklar var. Şimdi şöyle arkadaşlar. Sanırım bu kişi e, bu. E, merhaba. E, merhaba.
Merhaba.
Şey, eviniz güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Ne oldu?
Yani şey e, merak ettim de size arkadaşınız var da diyecek.
Ya benim bir sürü arkadaşım var. Neden?
Ha, benim hiç yok da.
E, arkadaş olalım.
Ha, gerçekten mi?
Evet.
Ha. Benim de aslında bir tane arkadaşım vardı taş tokası diye ama işte o nedense beni son günlerdir aramıyor.
Öyle mi?
Hı hı. Sancağınız da güzelmiş.
Evet. Elmas sallıyorum.
O zaman ne yapalım?
Gel ben size evimi göstereyim. Sonra da sen bana kendi evini göster. Birlikte okula gidelim.
Tamam. Sizin eviniz bu sanırım ne kadar da büyükmüş.
Evet gel.
Siz zengin misiniz?
Evet.
Hmm. Kaç liranız var?
Ee, şu anlık on altı bin liram var. Ee, uçuş yarışında çoğunlukla birinci oluyorum.
Vay.
Ve müzisyen olmayı çok istiyorum ben.
Ha. Ben de vallahi kaykay yarışında vallahi herkes kırk iki kırk üç yapıyor. Ben kırk yapıyorum. kırk bir yapıyorum.
Çok iyi. Neredesiniz?
Evinizin bahçesindeyim.
Gel evimi göstereyim. Girin içeri.
Tabii. Arkadaşlar ilk defa biriyle arkadaş oldum. Yaşasın.
Bakın şimdi. Ee, burada böyle oyun yeri var.
Anam.
İstediğimizi yapıyoruz.
Evet.
Burası salon.
Evet.
Burada e, bir şarkı söylüyoruz.
Bakayım. Daha güzelmiş.
Ne?
Peki koltukta tavan, tavanda niye koltuk var?
<laughs> E, işte onu yanlışlıkla koydum oraya. Ama havada kaldı. Nedense bilmiyorum. Onu ben kaldırırım birazdan.
Hmm. Hı hı.
İnşaatçıları çağırırım. Burada banyo. Küvet koydum. Hem de duşakabini koydum. Küvetten çıkınca duş alınca çok rahatlatıcı oluyor çünkü.
Hı.
Bura bir oda.
Bakayım. Geliyorum hemen. Vay be.
Evet.
Güzelmiş.
Gel. Sonra benim de odam var.
Bakayım.
Bakın burada benim bir odam var.
Vay.
Burada da petimin eşyaları var. Petimi çağırayım bir dakika. Minnoş, Tonton. Tonton geldi.
Aa, çok çok tatlı.
Min, Minnoş'u da çağırmıştım da Minnoş gelmedi.
Şapkası da var. Bak. Hı. Şimdi isterseniz kaykay yarışına gidelim.
Ben tam süremiyorum ama
Yani ben bakın size bir ipucu, şu oklar var ya arkadaşlar, size de ipucu bu olsun. Şimdi ben hızlı gitmek için şu rokete bineceğim. Aslında hiç gerek yok. Neyse ben şöyle neyse ben yine de rokete bineyim. Arkadaşlar şimdi roket yarışında şöyle bir şey var. Ee, ama işte roket diyorum, kaykay.
İnşaatçılar düzeltti koltuğu.
Hmm. Şimdi şey şöyle bir şey var. Hemen şöyle göstereyim size. Bakın. Bakın şu yeri görüyor musunuz? Bakın orada birinci sıraya geçtim. Şu okları görüyor musunuz arkadaşlar? Oklarda daha hızlı gidiyorsunuz. Bu da size bir ipucu olsun. Bir tane daha ipucu var ama onu göstermem için biraz yol kat etmem gerek. Sonlarda bir ipucu. Ha arkadaşlar bu arada zıplarken böyle zıplayın. O daha hızlı götürüyor sizi. Bakın şöyle göstereyim. Of, vallahi bayağı bir para kazanıyorum ben genelde burada. Roket yarışında pek para kazanamıyorum çünkü çok zor. Göründüğü gibi kolay değil. Arkadaşlar bakın. Sonlarda dediğim, bakın şuradan zıplayabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar kaçıncı sıradayım, iyi izleyin.
Bakın iki dakikada ikinci oldum. Şimdi arkadaşlar ben hızlıca şöyle ben e, kırk iki değil de kırk bir yapmaya çalışacağım. Şöyle size söyleyeyim. Ee, arkadaşım.
Geldim.
Tamam. Sonra seni ararım. Bir dakika.
Ha, inanmıyorum.
Ne oldu?
Birinci olmuşum.
Nasıl birinci? Ne?
Bak.
Dur hemen geliyorum oraya. Nasıl birinci oldun ya?
İlk defa yaptım ama birinci oldum.
Nerede?
Listeye bakarsan görürsün.
Bakayım. İnanmıyorum. Ben beni nasıl geçtin?
Merak etme. Zaten burada birinci olunca bir şey vermiyor.
Yani
Zaten para önemli. Para veriyor zaten.
Yağmur seksen yedi inan.
Efendim? Ne oldu?
Ben şokum.
Yok, BİM'e gir.
Neyse arkadaşlar şimdi ee, şöyle yarışı bitirelim. Böyle arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ben sonlarda takılıyorum. Neden? Çok sinir oluyorum yani. Nedense. Şöyle. De. Şöyle gidelim. Oo. Biraz geç kaldım arkadaşlar. Süreye bakın. Of. Oh, üç kırk üç saniyede. Yeni ödül varmış. Acaba neymiş? Kutu çıkacak. Bin altın, iki elmas. Bu ne? Alev. Pek anlayamadım. Neyse. Ben arkadaşlar bu son yarış sonra da videoyu bitireceğim evimi gösterip.
Ben senin evini çok merak ettim.
Şöyle. At ama ya ilk.
Nerede? Ne dedim?
Şimdi arkadaşlar şurada geçelim. Arkadaşım.
Neredesin?
Ha, K K yarışını bitirmek üzereyim. Ee, buluşuruz.
Evini çok merak ettim.
Oh, çok takıldım.
Sonra okula gideriz.
Tamam. Ya çok acayip takıldım ya. Arkadaşlar. Uuu, kaç saniyede bitireceğim ki? Oho, elli saniyede falan bitiririm. Hatta ondan da geç bitiririm. elli üç saniyede bitireceğim kesin. Evet.
Neyse arkadaşlar.
Hadi evini merak ettim. Neredesin?
Şimdi evime gidiyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Arkandan geliyorum. Gördüm evini.
Evet, burasıdır. Yani evim pek yani böyle küçüktür, kusura bakma. Şöyle bakın. Şöyle koltuk koydum. Gelin burası mutfak. Bakın.
Biraz az eşya var sanki.
Evet bakın burası banyo koydum. Bakın burada peçete var.
Banyo güzelmiş.
Evet. Gelin. Bir de kendi odamı yaptım burada. Pek fazla eşya yok.
Peki. Tamam. Ee, hadi okula gidelim. Ben size bir şey göstermek istiyorum.
Tamam. Okul var mı ya burada? Neredesiniz? Durun sizi bir çağırayım. Dın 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 dın.
Alo?
Ha, neredesiniz?
Ha, ben otobüse binip okula geldim. Sen de gel.
Ha tamam. Otobüsü önünde bitiriyorum şimdi. Otobüs de geçmiyor ki.
Ya tamam. O zaman e, sen yürüyerek gel.
Tamam.
Okulun önü, okulda ben sana bir sürpriz göstereceğim. Okula gelince görürsün sürprizi.
Tamam peki okul okul nerede peki?
Tamam dur. Bir dakika. Ben sana hemen tarif edeyim. Tam olarak e, böyle yanında balonlu bir şey var yanlarında.
Hı.
Karşısında bir top gibi bir şey uçuyor. Ağaç var.
Ters mi uç?
Ters uçan bir ağaç var.
Aa buldum, bakın şurada. Bakayım.
Ama sen şehirdesin.
Ha, şuradan bir bakayım. Burası da nere? Tamam buldum okulu.
He, şimdi e, ben sen okula gir ama e, müdürün odasına bir dakikalığına girme.
Tamam. Arkadaşlar şimdi okul bakın şurası. Ee, şimdi arkadaşlar ben bir dakika şurayı bir gezeyim. Bakın şurada bir şey var. Ne olduğunu pek anlayamadım. Fabrika sanırım. Şimdi arkadaşlar okula bir girelim. Bakalım okul neresi? Vay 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 vay. Benimki şurası olsun.
Merhaba.
Aa, aa. Ha, merhaba.
Taş tokası. <laughs>
Ne?
Ben taş tokasıydım.
Aa taş. Yoksa bir dakika bir dakika. Sen o yeni arkadaşım aslında sen taş toka mısın?
Evet. <laughs> Ne oldu?
Neyse. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Taş tokası bana çok güzel bir sürpriz attı. Vallahi ben bunu bekleyemezdim taş tokası. Neyse şimdi ders başlıyor. Birazdan zil çalar. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Ya ama bu ne ya?